Uyuma saatin geldi. Ninni, ninni de kızım.
Duru.
Efendim anneciğim.
Ya Duru, benim canım çok sıkılıyor.
İyi.
Ya babana bir şaka yapalım mı?
Aa, olur, ne şakası?
Duru, bak elimde ne var?
Aa, harikasın anne. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi yüzüne benekler yapacağız renkli renkli anneciğim.
Anne neyle peki? Onlarla mı?
Evet. Hemen başlayalım anneciğim.
Bakışlayalım.
İşte bitti Duru. Hadi bakalım babana gitme zamanı.
Yaşasın. Baba. Baba.
Efendim kızım, ne oldu sana böyle? Yüzüne ne olmuş böyle senin? Ne olmuş?
Benek. Benek oldu yüzüm.
İnanmıyorum, çok kötü olmuş. Kızım, ben seni hemen doktora götüreyim.
Hayır baba. Sen bana su versen iyileşirim.
O zaman tamam, su vereyim sana.
Hadi.
Hay Allah.
Duru. Başka şeyler de iste babandan, tamam mı?
Tamam.
Geliyor.
Kızım, sana su getirdim. İç bakalım.
Bir de muz getirsen yeterli bu.
Tamam, sana bir de muz getiriyorum. Sana muz getirdim.
Bir de çikolata ver.
Peki kızım, getiriyorum. Kızım al sana çikolata da getirdim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim biraz.
Kızım dur, ben senin bakayım ateşin var mı?
Islak bez mi getirdin?
Evet.
Ay sürmeseydin.
Biraz koymam lazım.
Ay.
Aa, bunlar boya mı? Kızım siz beni mi kandırdınız?
Evet.
İnanmıyorum. Yazıklar olsun size. Beni niye kandırdınız? Hepsi boyaymış.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Kandırdın beni.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Mua! Kocaman bir kalp yolluyorum.